Amerika'da neden şirket kurmalıyım? Amerika'da neden bir L L C'nin sahibi olmalıyım? Neden ticaretimi yaparken Amerika'da bir şirkete ihtiyacım var? Bunları konuşuyor olacağız arkadaşlar. Peki Amerika'da şirket kurmak çok mu zor? Gerçekten insanlar bizim gözümüzü korkutuyor mu? Amerika'da bugün şirket kurmak kesinlikle ve kesinlikle zor değil arkadaşlar. Hocam Amerika'da şirket kurmak tamam bu kadar kolay. Peki kapatmak? Arkadaşlar bu videomuza özel ücretsiz olarak biz şirket kurmak isteyen ve bireysel Amazon hesabını şirket Amazon hesabına çevirmek isteyen arkadaşlarımıza ücretsiz olarak bağlanıp destek sağlayacağız. Değerli arkadaşlar merhaba. Hepiniz bu bölümümüze hoş geldiniz. Arkadaşlar bugüne kadar çekmiş olduğumuz videolarımıza yapmış olduğunuz güzel yorumlar, beğenileriniz için çok teşekkür ediyorum. Bu ve bundan sonraki videolarımıza da sizlerin destekleri bizim için çok değerli. Lütfen videolarımızı izlemeyi, beğenmeyi ve abone olmayı unutmayalım. Çünkü sizler bizi destekledikçe biz çok fazla heveslenip daha fazla video çekmek istiyoruz. Bugüne kadar mümkün olduğunca daha çok eğitim gibi videolar çektim. Arada bugünkü gibi motive edici, motivasyon içerikli videolarda çekiyor olacağım arkadaşlar. Bugünkü konumuz Amerika'da neden şirket kurmalıyım? Amerika'da neden bir L L C'nin sahibi olmalıyım? Neden ticaretimi yaparken Amerika'da bir şirkete ihtiyacım var? Bunları konuşuyor olacağız arkadaşlar. Şimdi öncelikle Amazon'da satış yapabilmeniz için Amerika'da bir şirket sahibi olmanız gerekmiyor. Türkiye'deki şirketiniz ile de Amazon'da bir satıcı hesabı açabilirsiniz. Hatta Türkiye'deki vergi numaranızla hiç şirket açmadan da Amazon'da bir satıcı hesabı açabilirsiniz. Ama arkadaşlar bugüne kadar hep söylediğimiz, yani sizin ticaretinizi ne kadar ciddiye aldığınız çok önemli. Yani siz eğer ki ticaretinizde altı aylık, on aylık, on iki aylık bir serüven içerisinde değilseniz, uzun yıllar boyunca bu işi yapmak istiyorsanız ve hedef pazarınız Amerika ise kesinlikle Amerika'da bir şirket kurmalısınız. Her şeyden öte siz Amerika'da bir şirket kurduğunuzda Amazon'un gözünde de Amerika'da bir şirket sahibinin daha iyi bir noktada olduğunu lütfen unutmayalım. Bu sizin gün sonunda buy box oranınızdan tutun da mağazanızın ve şirketinizin sağlığına kadar birçok hususta Amazon nezdinde de itibarlı olmanızı sağlayacak arkadaşlar. Peki Amerika'da şirket kurmak çok mu zor? Gerçekten insanlar bizim gözümüzü korkutuyor mu? Arkadaşlar Amazon'da satış yapmak isteyen veya kendi web sitesinin üzerinden satış yapmak isteyen veya eBay, Walmart, Etsy üzerinden satış yapmak isteyen arkadaşlar, kesinlikle ve kesinlikle Amerika'da bir L L C şirket kurmanızı sizlere tavsiye ederim. Ben bir muhasebeci değilim, bir avukat da değilim. Sadece sizlere deneyimlerimizi ve Eğitim verdiğimiz, danışmanlık verdiğimiz kişilerin deneyimlerini aktarıyorum arkadaşlar. Yani tamamen tecrübeyle size bir şeyler aktarmaya çalışıyorum. Amerika'da bugün şirket kurmak kesinlikle ve kesinlikle zor değil arkadaşlar. Hatta ve hatta bence Türkiye'de bir limited şirket kurmaktansa, ki hani Türkiye'de kesinlikle bir şirketiniz olsun olmasın demiyorum ama Türkiye'de limited şirket kurmak mı zor, Amerika'da bir L L C kurmak mı zor diye sorarsanız kesinlikle Türkiye'de bir limited şirket kurmak daha zor. Amerika'da arkadaşlar süreç tam anlamıyla şöyle işliyor. Aracı firmalarla veya Türkiye'de de hizmet veren firmalarla e, sizler bir şirket kurulum sürecini başlatabiliyorsunuz. Ortalama üç ile on gün arasında Amerika'da şirketiniz kurulabiliyor. Sonrasında da şirket sahibinin kimlik numarası olarak e, belirtilen E I N numarasını talep ediyoruz arkadaşlar. Bu E I N numarasının da gelmesi yaklaşık olarak on beş gün, yirmi gün, bazı durumlarda otuz günleri de bulabiliyor. Özellikle Covid döneminde üç dört ay, beş ayları bulduğunu da gördük arkadaşlar. Peki E I N numarası neden bizim için önemli? E I N numarası arkadaşlar sizin Amerika'da banka hesabı açmanız için gerekli. I T I N numaranız neden gerekli? I T I N numarası da arkadaşlar yarın bir gün beyanname yaparken, yani muhasebeciye sunmanız gereken veya muhasebeciniz aracılığıyla almanız gereken bir numara. O zaman şu ana kadar biz şunu anlıyoruz. Ben Amerika'da bugün bir şirket kurmak istersem ortalama üç ile on on beş gün arasında şirketimi kurabiliyorum. Peki şirket kurarken gerekli olan evraklar nedir arkadaşlar? Şirket kurarken isim, soyisim, kimlik bilgileriniz, ayrıca bir mail adresi, telefon numarası yeterlidir. Telefon numaranızın da Amerika olmasına gerek yok. Ve aslında en önemli olan ve gerekli olan şey ise arkadaşlar bir yasal adres. Amerika'da bir yasal adres almak da günümüzde çok kolay arkadaşlar. Siz bugün suite numarası olmasına lütfen çok dikkat edin. Suite numarası olan bir adresi kolaylıkla iki gün içerisinde aracı firmalardan alabiliyorsunuz. Aylık isterseniz yıllık ödemelerle şirketinize ait bir adres satın alıyorsunuz arkadaşlar. Şirketi kuracağınız eyalette. Sonrasında da şirket kurulumunda bu adresi, kimlik bilgilerinizi, telefon ve mail adresi bilgilerinizi vererek arkadaşlar şirket kurulumunu gerçekleştirebiliyorsunuz. Şirketiniz kurulduktan sonra E I N numarası başvuru süreciniz doğuyor. E I N numarasına başvururken de arkadaşlar S S dört dediğimiz bir form dolduruyorsunuz. Bu S S dört formunu da arkadaşlar doldurduktan sonra tahmin olarak söylediğim gibi on beş günle bir ay arasında E I N numaranız da size geliyor olacak. E I N numaranız size geldikten sonra arkadaşlar artık Amerika'da banka hesabınızı açabilirsiniz. Bu arada Amerika'da şirket kurmak için Amerika'ya gitme zorunluluğunuz yok. Türkiye'den de sadece online olarak bilgilerinizi vererek gerekli evrakların düzenlenmesini sağlayarak şirketinizi kurabilirsiniz. Yine illa bir banka hesabı için de Amerika'ya gitmenize gerek yok arkadaşlar. Başka bir videoda Amerika'da nasıl banka hesabı açacağınızı sizlere anlatıyor olacağım. Arkadaşlar banka hesaplarımızda E I N numaramız geldikten sonra Sadece birazcık Amazon'un kendi database'inde de E I N numaranızın işlenmesi için küçük bir süre beklemenizi tavsiye ediyorum. Ortalama on on beş gün, yirmi gün bekledikten sonra da E I N numaranız geldikten sonra Amazon hesabınızda yine şirket bilgilerinizi açabiliyorsunuz arkadaşlar. Amerika'da bir şirketinizin olmasının size bir zararı yok. Tam tersine gerçekten itibarı olduğunu düşünüyorum. Tabii ki şu soru çok sorulabilir. Hocam Amerika'da şirket kurmak tamam bu kadar kolay. Peki kapatmak? Arkadaşlar şirket kurarken ki süreçler kadar kapatmada da yaklaşık olarak aynı süreçleri ve aynı maliyetlere katlanıyorsunuz. Nasıl bir Türkiye'de limited şirket kurduğunuzda işte kapatması daha zorsa Amerika'da da tabii ki birazcık daha zor ama maliyet açısından çok da sizi yıpratacak seviyede değil arkadaşlar. Bugün Türkiye'de ve dünyada şirket kurulumu için çok yüksek bedeller sizlerden talep edilebiliyor. Ama siz ortalama dört yüz beş yüz dolar maliyetle Amerika'da şirketinizi kurabilirsiniz. Amerika'da E I N numaranızı alabilirsiniz. Bir yıllık yasal adresinizi kiralayabilirsiniz ve bunların tamamı dört yüz beş yüz dolarla halledebilirsiniz arkadaşlar. Kapanma maliyetleri de yaklaşık olarak eyalete göre değişse de aynı seviyede diyebiliriz. Peki arkadaşlar en çok gelen sorulardan bir tanesine daha cevap vermeye çalışalım. Hangi eyalette kurmamız doğru sorusu çok soruluyor. Arkadaşlar bence hangi eyalet olduğundan ziyade bizim ticaretimizi düşünmemiz gerektiğini düşünüyorum. Mesela Delaware'da kurmanın bize bir avantajı var mı? Şimdi Delaware'da K D V sıfır biliyorsunuz, sales tax sıfır ama sadece Amazon'da satış yapan bir insan için bu önemli mi? Bence değil. Neden? Çünkü Amazon zaten sizin adınıza müşteriden K D V'yi topluyor ve devlete bildiriyor. Peki vergi oranları olarak baktığımızda federal vergilere, işte ne bileyim eyalet vergilerine baktığımızda biz arkadaşlar hangi eyalette kurmalıyızın cevabını aslında kendimiz buna bir cevap bulmamız gerekiyor. Hangi eyalette kurduğunuzun bir önemi yok. Sizin ne beklediğinizin önemi var. Mesela ben bugüne kadar Wyoming'de birçok arkadaşımıza şirket kurdum. Birçok arkadaşımızın Delaware'da şirket kurduğunu gördüm. Mesela benim şirketlerimden bir tanesi Illinois'de. Benim Illinois'de şirket kurmamın sebebi, yani Chicago tabanlı, Chicago'da bir şirketimin olması, eyaleti Illinois. Illinois'de bir şirket kurmamın sebebi çok farklıydı. Neden diye sorduklarında şunu söyledim. Yarın bir gün ticaretim farklı noktalara gelebilir ve yarın bir gün ticaretim sadece Amazon'la kısıtlı olmayabilir. Yarın bir gün ben kendi web sitemden ve farklı pazar yerlerinden sadece F B A değil belki F B M iş modeliyle de kendi depom üzerinden bir satışa gidebilirim diye düşündüğümde Amerika'daki en iyi posta ağının ve en iyi dağıtım merkezinin Illinois olduğunu fark ettim. Yine Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği'nin de bu süreçte Illinois'de çok büyük bir alanı kapatıp buraya, daha doğrusu Amerika'ya ihracat yapmak isteyen üreticilere bir alan tahsis ettiğini belki duymuşsunuzdur arkadaşlar. Ve şunu düşündüm, demek ki ben de Illinois'de kurmalıyım. Son olarak düşündüğüm de şu, biz yarın sadece perakende olarak düşünmememiz lazım.
Belki toptan kanatta da bir şeyler yapabiliriz. Toptan satışlarla alakalı da çok ciddi yollar alabiliriz diye düşündüm. Ve aklıma ilk şu geldi. Çok önemli bir toplantı olsa ve benim Amerika'ya gitmem gerekse. Arkadaşlar bugün ayda bin dolar, üç bin dolar veya yirmi bin dolarlık ciro yapabiliyor olabilirsiniz. Ama yarın bu cirolarınızın yüz bin dolarlara, bir milyon dolarlara çıkmayacağını bilmiyorsunuz. Ticaretinizin nasıl bir seviyeye geleceğini bilmiyorsunuz. Bu yüzden de arkadaşlar yarın bir gün acil bir şey olduğunda direkt olarak Amerika'ya uçabileceğim noktalara baktığımda kesinlikle ve kesinlikle uçuşun sürekli olacağına inandığım iki üç noktadan bir tanesiydi Chicago, Illinois. Ve ben bundan dolayı şirketlerimden bir tanesini burada kurdum arkadaşlar. Bu tamamen sizinle alakalı. Sizin hedef pazarınız Kaliforniya'dır. Daha çok turistik ve turizm üzerine yoğunlaştığınız bir iş kolunuz vardır. Kaliforniya'da düşünebilirsiniz veya işte istediğiniz farklı bir eyalette bunu düşünebilirsiniz arkadaşlar. O yüzden eyaletleri biraz kendimize doğru, kendi iş dünyamıza doğru ve neler beklediğimize doğru yöneltebiliriz arkadaşlar. Ama işin gerçekten en motive edici kısmını sona bırak. Arkadaşlar her şeye geçin. Bugün Amerika'da bir şirketinizin ve şirketinizin üzerine almış olduğunuz bir marka tescilinizin olması gün sonunda yarın bir gün çok ciddi yatırım veya şirketini satın almak isteyen insanlara çok daha rahat bir şekilde satış yapabileceğiniz bir olguyu da ortaya getirecek. Yani siz bugün Amerika'da bir şirketiniz ve marka tesciliniz olursa çok daha kurumsal bir şekilde satış yaparsanız yarın bir gün bu şirketinizi çok ciddi bedellerle satabilirsiniz arkadaşlar. Türkiye'de bugün üç milyon dolar, dört milyon dolar, evet yetmiş seksen milyon T L gibi rakamlar yapıyor ve gözümüzde inanılmaz korkunç seviyeleri şu an canlandırabiliyoruz. Ama bu Amerika'daki bir yatırımcı için üç dört milyon dolar çok büyük paralar değil arkadaşlar ve gerçekten inanılmaz seviyede Amazon hesaplarının satıldığını görüyoruz. Mesela benim rakiplerimden bir tanesi de yine çok yakın bir zamanda İngiliz bir firmaya yaklaşık beş yüz bin euro gibi bir bedelle satıldı ve neredeyse aynı seviyelerde bir rakibimden bahsediyorum. Gün sonunda arkadaşlar bu videodan şunu anlamanızı istiyorum. Eğer ki siz Amerika'da şirket kurmak istiyorsanız ama çekinceleriniz varsa lütfen bu çekinceleri bir kenara bırakın. Siz ciddi bir iş yapıyorsunuz, ticaret yapıyorsunuz, yapmaya çalışıyorsunuz. Bu Türkiye'deki şirketinizle Amazon hesabı açarak yapılacak bir şey değil arkadaşlar. Çok basit bir örnek vereceğim size. Bugün Almanya'da şirket kurmak inanılmaz zordur ve Almanya'da şirketiniz olmadan mesela Almanya pazarında bir V A T kaydı almak istediğinizde oraya yani Fulfillment by Amazon yapmak için gerekli evraklarınızı tamamlayabilmek için bile başvuru yaptığınızda Türkiye'deki şirketle aylar boyunca beklemeniz gerekirken Amerika'daki şirketinizle başvuru yaptığınızda sorunların ve gerekli olan evrakların temininin ne kadar kolay olduğunu göreceksiniz arkadaşlar.
Amerika dünyanın nasıl en büyük ülkelerinden birisi ise aynı anda Amazon'un hedef pazarı, daha doğrusu Amazon'un base'i ve Amazon'un en büyük pazarı da Amerika. Ve siz bugün Amerika pazarında olmak istiyorsanız ve bu konuda ciddiyseniz lütfen arkadaşlar her şeyi bir kenara bırakın ve Amerika'da şirketinizi kurun arkadaşlar. Toplamda bugün siz Amerika'da bir şirket kurma süreciniz E I N numaranız dahil ortalama otuz kırk gün ve bu otuz kırk gün içerisinde arkadaşlar banka hesabınızı açabilir, Amazon hesabınızı hemen arkasından açarak ticaretinize başlayabilirsiniz. Evet, siz belki bireysel olarak bir Amazon hesabı açtınız. Sonrasında dediniz ki veya bu videoyu izledikten sonra dediniz ki evet benim Amerika'da bir şirket kurmam lazım. Arkadaşlar Amerika'da şirket kurduktan sonra şirket bilgilerinizi Amazon hesabınıza işleyerek bireysel Amazon hesabınızda çok rahat bir şekilde şirket Amazon hesabınıza çevirebiliyorsunuz. Bu yüzden arkadaşlar hiçbir şekilde tereddüt etmeyin. Çok büyük masraflara gerek yok. Amerika'ya gitmenize gerek yok. Çok büyük işler yapmıyoruz. Sadece yaptığımız şey bir şirket kurmak, banka hesabı açmak ve Amazon hesabı açmak. Lütfen gözünüzde büyümesin. Eğer siz bugün dört yüz beş yüz dolarınızı şirket kurmak için ayıramıyorsanız belki de ticaretinizde çok da ciddi olmayabilirsiniz. Evet, belki bugün sermaye anlamında çok küçük rakamlarla bir şeyler yapmaya çalışıyorsunuzdur. Ama lütfen para kazanmaya başladığınızda şirketinizi kurun ve ciddiyetinizi ortaya koyun arkadaşlar. Eğer ki şirket kurulum süreçlerinde desteğe ihtiyacı olan arkadaşlarımız varsa veya bireysel Amazon hesaplarını şirket kurulduktan sonra kurumsal Amazon hesabına çevirme konusunda desteğe olan ihtiyaçlarımız varsa arkadaşlar bu videomuza özel ücretsiz olarak biz şirket kurmak isteyen ve bireysel Amazon hesabını şirket Amazon hesabına çevirmek isteyen arkadaşlarımıza ücretsiz olarak bağlanıp destek sağlayacağız. Tek yapmanız gereken info et ilhan selçuk nokta com'a arkadaşlar mail atmanız. Arkadaşlarımız en kısa sürede sizlerle irtibata geçecek ve sizin için en optimal bir şekilde süreci ilerletecek arkadaşlar. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Umarım bu videonun sonrasında Amerika'da şirket kurmak için bir adım daha sizi e, ileriye götürmüşüzdür. Dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.